Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben anneanneniz tekrar karşınıza geldi. Şimdi ne yapacağım? Kahvaltılık bir şeyler hazırlayayım. Ah, reçelim de bitmiş. Bunu boşaltayım da. Evet, markete gideceğim. Gittiğim zaman bu sefer hem vişne alacağım hem çilek alacağım. Karışık olsun. Ayvalar çıktı, ayva reçeli yapacağım. Organik olarak ayva reçelini gerçekten çok severim. Ayva reçelini. Şimdilik böyle burada dursun bakalım. Onu boşaltacağım sonra. Hazırlayayım bunları. Üstüne koyayım. Bu da burada dursun. Kaşığı ziyan olsun diye yalladım ha. Ay. Çok az bir süpürge açacağım. Biraz temizlik yapmak zorundayım. Az bir çekim yapayım sonra şey yaparım. Durdururum. Yemeğimi koydum. Pilavı akşama yapacağım tabii ki. Yemeğim ocakta. Bugün çocuklara yemek yapayım. Dün mesaj çektim geline, yemeğim var dedi. Annesine gitmişti. Oradan getirdi sanırım. O yüzden anne yemek var dedi. Oy. Hah, su kaynadı. Çayımın üzerine ilave edeyim. Kısık ateşe alayım. İlave edeyim de buraya alayım çayımı. Kısayım da buraya alacağım. Şeyi, kuru fasulyeyi. Buraya alayım. İğne söküldü. Örtümün iğne koyuyoruz tabii buraya. Kamerada dönükmüş. Evet, tam masayı silecektim ya. O yüzden.
Lokum tozları dökülüyor orada. Lokum koyarken kaba. Çocuklu kadın kayıp valla. Herhalde kayınçosundan intikam aldı gibi geliyor bana bu iş. Karısından ayrılmış. Kaynının karısıyla herhalde ilişkisi varmış. Öyle gibi geliyor. Çocuk da yok, kadın da yok ortada. O kadında da ne akıl? Sen niye enişte enişte ona gidiyorsun? Ne işin var senin? Boşanmış görümcenin kocasının evinde. Ona da anlam veremem. Veremedim ya. Kimse veremez. Ben de veremedim. Ne işin var senin onun evinde? Mübarek kadın. Ama şimdi akıl sıra ermiyor kadınlara. Ne yapacakları hiç belli olmuyor. Sonu böyle kötüyle bitiyor arkadaşlar. Sonu kötüyle bitiyor. Ama yok. Polisler arıyor. Dağ, orman, asker asker arıyor ya. Köpeklerle arıyorlar. Vallahi. Bilmiyorum. Yani bulunmadı. Bayağı kaç gün oldu. Cam masalar hiç olmuyor. Olduğu gibi leke gösteriyor. Cam masa gerçekten iyi olmuyor. Şuraya koyayım kamerayı. Gideyim orada sehpaları falan sileyim de azıcık buraya bir süpürge açacağım. Mutfak haliyle. Mutfağı devamlı açmadan olmuyor arkadaşlar. Mutfağı açmak gerekiyor. Ha, Rahmi Bey de neler soruyor. Sen ona ne anlatıyordun, o sana ne anlatıyordu diyor. Evin adamın yanına ne işin var? Görümcem boşanmış. Kötü bir adam, ne işin var senin onun yanında? Her gün görüşüyorum.
Allah. Bir süpürge açalım. Eskimiş bunların derileri artık yavaş yavaş. Ama bu deriler istesem bunun bir sandalyesi onlarda sanırım. Depoda. Sorayım ben, bu sandalyenin tekini kullanmıyorsa bana getirsin. Sorayım da. Hı. Getirsin bana. Toz oluyor. Toz. Toz. Bunları başka eve çıkana kadar kullanıyorum. Sonra atacağım tabii ki. Yukarıda kendi evimde her tarafta dolap olduğu için almadım yani. Burası kira ya. Şimdi gideceğim. Üst katı satıp da kızım ev alacak bana. 2+1. Kalanıyla da bir tane 1+1 yine topraktan alırız. Oraya dolap molap tabii ki bol bol dolaplar oluyor yeni evlerde. Olmasa bile yaptırıyorsunuz. Onu hiç almadım, masraf etmedim. Böyle onları kullanmaya çalışıyorum burada. Yani. Sonra alıp alıp da onları ne yapacağım? Devamlı para tuzağı. Al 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 nereye kadar? Alacağına torunlara ver, torunlar yesin. 3 kuruş buraya yapacağım masrafı. Ben gerçekten öyle düşünüyorum. Yani benim düşüncem böyle. <laughs> Al al sonra kendi evine gittiğin zaman haydi yine ondan sonra ne yapıyorsun? Hepsi kalıyor. Çöp oluyor. Şimdi yeni alınan evlerin dolapları her şeyleri oluyor tam olarak. Bu yüzden almıyorum. Ah, onlarla idare ediyorum. Evet, idare etmek her zaman için iyidir. Midem bulanıyor bir taraftan. Ah, hiç iyi değilim. Gerçekten rahatsızım. İyi değilim ama. Ne yapayım? Ne yapayım, ne yapayım?
Işıklandırmadan video hiç iyi çıkmıyor. Düzgün çıkmıyor. Olmadı. Sen şuraya gir de. Şu baston süpürgeyle bir süpüreyim şurasını. Bir şeyler söküyorum, bir şeyler şey yapıyorum. O zaman şuradan başlayayım da. Söküyorum, o zaman ne oluyor? Kırıntı oluyor. Bir de sıkıyorum. Hep ip olmuş. Şunları alayım şöyle. İp, ip. İp olmuş arkadaşlar. Bak. Açmam lazım bunu. Bakalım alacak mıyım bu ipi? Vallahi ipi almıyor. Almadı. Paspas yapmak lazım. Paspas yapmak lazım arkadaşlar. Sandalyeyle şöyle bir çekeyim.
Bence buna bir bakayım. Ne alemde? Buna bir bakayım ben. Evet. Oo, tabii çekmiş. <laughs> Doğmuş bu. Ondan çekmiyor. İyi ki boşalttım. Çıkarttım. Her yer ağzına kadar dolmuş. Heh. Oh, oh, oh. Buralara kadar dolmuş. Ondan çekmiyor. Her şeyini yıkamak lazım bunu. Şimdi çambarını mımbarını her şeyin süngerini her şeyi yıkamak gerekiyor. Şurada boşaltayım. Çöp kovasının içine boşalttım burada. Oh. Şeyine ağzına kadar. Yer kalmamış ki burada. Bir damla bir yer kalmamış. Hmm. Şuraları falan bir güzel ıslatıp bir güzel yumuşatıp şunları bir güzel yıkayacağım. Oh. Yerler nemli olunca her yeri kapıyor. Bazen ben büyük şeyi süpürgenin bu fırçasını banyoda suya basarım bir leğenin içine. O iç kısmını güzelce oraya o tuttuğunu nemli denk gelirse süpürürken bir yerler oralarını güzelce yıkarım.
Sökmeye çalıştım bir ara. Sökemedim. Sökemedim. Sökemediğim için sökemedim, temizleyemedim. Şimdi bak burada ıslattım ya, yumuşuyor. İçinde bütün şeyleri. Heh. Güzelce yumuşadı. Şurasını vallahi neyle almam lazım? Uzun bir bıçağın ucuyla. Şurada şeyler var. Çöpler var. Kısa olunca olmadı. Şu naylon kestiğim bir bıçak benim. Şöyle. Canlarım benim şuraya sıkışmış bak çıkıyor. Evet. Tam da seçemiyor. Evet, burada bir dur. Kullanılmayan oda ama bir tozunu alayım.
Dursa da orada toz oluyor durduğu yer. Evet, burada robotum var. Bu robotu poşetlemem gerekiyor. Poşetlemem gerekiyor. Bunda şey kurusu var. Biber kurusu az bir şey. Bir sürü biber kurutmaya kalktım ama çürüdü. Güneş almayınca kurumuyor. O yüzden evet. Yani beyaz leke bırak. Toz bırak. Şey bezi getirmem lazım. Hı hı. Hazır toz bezleri var. Şu bezlerle, şu toz bezi var ya şunlar. Yağda var bunların, neydi bilemeyeceğim. Onlar güzel siliyor. Ben sildim tekrar üstte. Bu benim Hancığımın bebekliği bu. Hanımın bebekliği annesiyle. Koskoca adam oldu şimdi. Evet, büyüdüler. Büyüdüler, büyüdüler. Şurasında bir sileyim. Sildim de bir daha siliyorum. Televizyon sanki burada şey gibi, şuralara destek yapmam lazım. Düşecek gibi geliyor bana. Ondan biraz şey duruyor. Bu da Irmağın bebekliği. Bu da ırmağımın bebekliği. Evet. Onları buralara koydum ben. Hatıra. Ve Atoş'un şeyi yok. Fotoğraf bastırıp da vermediler bana. Hep dijital şeyin içinde. Ne yazık ki. Şimdi robotu nereye koyacağım robotu? Sığdıracak. İçeri dolaba götüreceğim %100 bunu. Şeye götüreyim. Bu parçasını buraya koyayım da. Bunu kullanmıyorum nasılsa. Buraya sığmıyor. Burada takımlar var. İçerideki dolaba götüreceğim canlarım. Şimdi geçelim o tarafa. Ay yoruldum. Temizliğimi yaptım şimdi. Oturdum. Evet.
Oturdum dinleneyim, kahvaltı edeceğim arkadaşlar. Oh. Hmm. El sakat bir insana bu kadar iş çok bile. Çünkü benim hemen çok ağrı veriyor. O zaman yapamıyorum. Azar azar, ben de azar azar yapıyorum gerçekten. Bazen videolara çekiyorum, bazen almıyorum. Yani belli olmuyor. İşte evet değerli takipçilerim. Ah, şimdi oturayım televizyon izleyeyim, kahvaltımı edeyim. Işıklar kapalı ya, karanlık oldu. Işıkları kapatınca bu video çekimi çok ışıklandırma istiyor. Öbür türlü karanlık düşüyor. Çekim güzel olmuyor. Evet, sizlerle vedalaşalım. Evet, anneanneye destekler. Çok evet diyorum değil mi? Evet kelimesini çok kullanıyorum. Desteklerinizi bekliyorum, beğenilerinizi. Evet, anneanneyi izleyin ve destek olmak istiyorsanız izleyerek destek olun. Sadece böyle destek istiyorum. Öbür türlü kesinlikle hiçbir destek istemiyorum. Hoşça kalın.